Hangisinde çekimli eylem yoktur diye sormuş bize. Günümüzde eğitim, teknoloji, ekonomi, bilişim gibi hemen tüm alanlarda meydana gelen hızlı değişim, bireylerin toplumdan beklentilerini değiştirmekte, değiştirmekte. Bakın burada mek değil, mekte var. Bu da bizim bildiğimiz yor aslında. Şimdiki zamanla çekimlenmiş. O zaman bir de var. Geçtim bire. Bu durum toplumu oluşturan bireylerin farklı düşünebilme becerilerini kazanmalarını gerektirmektedir. Yine bir mekte var. Yani yine şimdiki zaman var. O zaman iki de değil. üçe geçtim. Günümüz toplumunda eğitim kurumunun bireylerin değişen ihtiyaçlarını karşılayabilecek özelliklere sahip olması beklenmektedir. Bir mekte daha gördük. Yine şimdiki zaman, bunu da attım. Değişen ihtiyaçları karşılama adına yeni ilköğretim ders programlarının üzerinde en çok durduğu kavram düşünmektir. Bu sefer mekte değil, mek var. Yani bu sözcük isim fiil. Dolayısıyla fiilimsi çekimli bir fiil değil ve benim cevabım. Düşünmeyi öğrenen bireyler sorunların çözümünde özgün, yapıcı ve işlevsel kararlar alabilmektedirler. Yine bir mekte, yine bir yor, yine bir şimdiki zaman, yine bir çekimli eylem.